Efendim ee, gelen dinleyicimizin ikinci sualine dedi yaşım dedi geçti dedi Kur'an-ı Kerim harflerini öğrenmeye çalışıyorum telaffuz edemiyorum falan. Evet yani belli bir yaşta bu belli bir şekilde bir zorluğu var. E, ama olmaz demek değildir. 60 yaşında, 65 yaşında bir dinleyicimiz ben dedi Kur'an-ı Kerim alfabesine başladım, Kur'an-ı Kerim'i öğrendim hatta hatim ettim dedi azmin elinden hiçbir şey kurtulmaz diye bir deyim, bir tabir halk arasında da söylenir. Yere yeter ki, e, yeter ki e, azmet. Azmet. Hani Hı. biz e, fıkra gibi anlatılan bir şey var da vaktiyle adamcağız böyle işte bu tahın helvalar var. Büyük büyük çık çıkartıyor imalathanelerde, o sabunlar da öyle çıkartılıyor, sonra onları kesiyorlar, bölüyorlar falan. Adam işte helva dükkanı diye sabuncu dükkanına giriyor, imalathanesine giriyor, bana bir helva verin diyor. Köyden yeni gelmiş. Ha köyden yeni gelmiş, köylüler hakaret olmasın şimdi köylüler biliyor. Biz de köylüyüz. <laughs> eskiden, biz de köylüyüz tabii de. Ee, eskiden tabii ki, yani adam belki bilmiyor olur, gelmiş demiş ya parasıyla değil mi, öyle deyince dükkan sahibi, mağazası sahibi neyse, tabii tabii parası dedim, şu kadar ver, alıyor. Ondan sonra yolda giderken ekmeği varmış, ekmeğin arasına koymuş, ısırıyor. ısırınca köpürüyor. Köpürmeye başlayınca diyor ki, vallahi diyor, hapırsan da köpürsen de ben seni yiyeceğim. Çünkü para verdim diyor. Tamam mı? Şimdi o hapırsan da köpürsen de tabiri ben çocukken çok duyardım. Hapırsan da köpürsen de bu işi yapacaksın diyorlardı. Dolayısıyla e, Rabbimizin kelamını öğrenmek için hapırsak da köpürsek de e, zor da gelse, zer de gelse, neyse bunu yapacağız. Yapacağız. Evem işte e, çocukken yani harfleri yerinden çıkabilecek çağda e, elbette ki o zaman harfler yerleşir, yerleşir, daha güzel telaffuz edilir. Amin. Belli bir yaştan sonra öğrenince de biz Allah-u Teala'nın kelamını okuyabilir miyiz? Elbette okuruz. Ama efendim bazı harfler, o harfleri yerinden çıkaramazsak bile oraya yakın çıkardığımız zaman, onu da Rabbimiz kabul ediyor. Hani zaman zaman nakletilmiş bir hadise var, mektubatta geçiyor galiba. Bira daha bir şey radiyallahu anh'ın hazretleri, işte bir rahatsızlık mı geçirdi, ne geçirdiyse, şın harfini telaffuz edemiyormuş şını, şın harfini sin olarak okuyormuş. Ezan okurken de eşhedü en la ilahe illallah değil, Eshedü en la ilahe illallah da okurmuş. Ezanı da böyle okuyor. Bir gün Cebrail Sinem geliyor, Peygamber Efendimiz'e e, buyuruyor ki, allah Teala bilenin sinlerini şın kabul ediyor. Ya. Hani e, bazıları, ama efendim, ya, aması yok. Peki siz de anlatıyorsunuz işte harfler. E, elbette bir gayret edeceğiz. Gayret ettik. Oraya kadar çıkarabildik. Allah da ne kabul ediyor? Çünkü hepimizin sahibi o, yaratanı o. Bazılarımızın ağız yapısını, ses yapısını e, veyahut da boğaz yapısını farklı yaratmış. Mesela e, nenemlerin, babaannelerin söylediği bir şey var. Adam böyle gür sesli. Derlerdi ki, adamın boğazı saban demiriyle delinmiş derlerdi. <laughs> Adam konuşmaya başladı. Hoparlör gibi istemez yani. Böyle güldür güldür ta bir kilometre duyarsın adamın sesini. E bazıları da var. Aynı çekip biri bitmiş radyo gibi. Çırız bir ses gelir. E yok. bağırsa da olmaz. Ya benimki de öyle. Bazen diyor ki duyamıyorsun. E bu kadar. Adım ne Hıdır. Elimden gelen budur. Yani Cenab-ı Hak <laughs> bana bu kadar vermiş. Allah rahmet eylesin. Yani, Emre abilerin öyle volümü yüksekti. Hatırlarsın yani. Yani burada otursan kapının orada aynı şekilde bir şey söylese yani kendi işleyeceği sesle konuşsa bile duyarsın. Volümü yüksek. Yani Cenab-ı Hak öyle yaratmış. Şeyi de Bilal-ı Habeşi radiyallahu anh hazretlerinde ağız yapsın öyle yaratmış çıkartamıyor. Ama eline gelir yapmış. Onun için Allah-u Teala buyuruyor ki kabul ettim. Ya sahibim kabul etti tamam mı? Sana ne bana ne tamam mı? Bir tane de bir hadise anlatırlar. E şimdi evliyadan bir zatı böyle bizim gibi mektepli ilahiyatçı birisi ziyaret etmiş medreseli. Yani hani mübarek bir zat falan da gidiyor falan. Neyse akşam namazını beraber kılıyorlar. Akşam namazını kılarken o zat imam oluyor. Bakmış okudu ya yani demiş kıraatı düzgün değil. Fatih abi aynı şekilde yani harfleri tam yerinden çıkaramıyor diye kalbinden geçirmiş. O zat, selam vermiş namaz bitmiş bunu uğurluyor. Bahçeye çıkınca bir arslan kükreyerek bunun üstüne gelince bu hemen bu zatın yola çıkmışmış. Bahçeye şey yapıyor kapıyor böyle falan. O zat da penceredeymiş pencereyi açıyor. Arslan'a diyor ki ne yapıyorsun diyor ya. O benim misafirim diyor. Utanmıyor musun? Hık diyor Arslan dönüp gidiyor. Sonra buna deniyor. Sen bizim diyor Fatiha ile uğraşacaksın. <laughs> Kalbini düzeltin. <laughs> e, kıraatın düzgün de ama aslandan ah, kaçıyorsun. Ama o zat dedi ki Hadi, dedi bu misafirim git dedi gitti. E şimdi sen mi o mu allah Teala indinde daha makbul? Onun için efendim o zaman işte tecrübete falan gerek yok. Var olmaz olur mu? O ayrı bir mesele. Ama Zeynep Efendi Rahmetullah Teala'nın Saadet-i Ebediye kitabında anlatırken buyuruyor ki yani belli bir yaşa geldikten sonra illa bu harf buradan çıkacak çıkmazsa mana yanlış olur diye adam tepesine binme. Aa yapamıyorum der vazgeçer. Dinle. Yani bilen birisi dinle dinle. Ha mesela h harfine yakın bir ses çıkartıyor. Ha harfine yakın bir ses çıkıyor. he harfine yakın bir ses çıkıyor. Tamam böyle oku. Hatta e, mesela diyelim Kur'an-ı Kerim'i öğrenemiyor da e, okuduğu sureler var. Onları dinle ezbere bildiği sureleri. Bak hani e, e, o okuduğu surelerden buyuruluyor orada. Saat demediğiyle okuduğu surelerden. Manayı bozmayacak şekilde telaffuz ettiği sureleri sen namazda devamlı sürede bunları oku. Demeli buyuruluyor. Dolayısıyla seninki olmuyor. O diyecek ki, olmuyorsa bırakayım ben. Değil mi? Evet. O yanlış o. Evet. O yanlış o. Çünkü ehl-i er sünnet Allah Allah rahmet eylesin, şefaatlere nail eylesin, onlar her şeyi yazmışlar. Yani tabiri caizse kıvıracak taraf bırakmamışlar. Kıvıracak taraf bırakmamışlar. Hani, ee, temel için bir fıkra anlatırlar ya komutan demiş ki demiş kars'tan düşman geliyor vurdum onu demiş sağdan geliyor vurdum onu soldan geliyor vurdum onu arkadan geliyor vurdum onu havadan geliyor demiş komutanım senin benden başka askeri yok mu ya <laughs> biraz da başkaları vursun <laughs> benden başka asker yok Allahuteala birçok kulu var ve çeşitli milletlerden belli bir yaşa gelmiş artık dili dönmez hale gelmiş telaffuz edeme edemeyecek hale gelmiş ama iman etmiş allah Teala iman ediyor sahibini tanımış ona ibadet etmek istiyor sen de diyorsun ki bu olmaz yapma diyorsun bu ne şey yarın ahiret diyecek sen kimsin ya sen kimsin de bu kulun aynı şekilde ibadet etme sen oldun diyecek dolayısıyla mesela ehl-i e alimlerin hayatlarını ve kitaplarını okudukça okudukça benim bir şey dikkatim çekti bu büyükler gelen kimsenin haline ve durumuna göre bakıyor. Gelse diyor ki ona önce tecvid bilen harfleri bilen birisine gitti. Bir ay iki ayda halleder bunu. Yani devamlı hatta şey bile olur şimdi imkan var ya internetten açar. Orada o telaffuzları duyar iyi okuyan birisinden. Duydukça duydukça falan ne diyor bu hı mı hı, ne diyor falan benzetmeye çalışırsın. Kendi kendine bile halledebilirsin bunu. Ama bilen biri sonrası o sana tarif eder. Biraz daha, biraz daha, biraz daha harfi yerine gelince tamam bu der. Senin de kulağın aşina olur. Kendi başına kaldığın zaman bile ha, ha buymuş, ha buymuş diye diye telaffuz eder. oraya yerleşir. Yani zor değil belli bir yaşa. Yani önce başlayana azimet yolunu gösteriyorlar. Peki ibadet yani belli bir yaşa gelmiş. ibadet yapmakta zorlanıyor. İbadet yapmakta zorlanıyor. O zaman aynı şekilde ruhsat yolunu göstermişler. Hatta ibadetine bakıyor, eğer farzlarını yerine getirmişse, tamam diyor, senin ibadetin sahih olmuştur. Hatta kitaplarda öyle ifadeler geçiyor ki, mesela 90 yaşını geçmiş olanlara müdahale etmemeli. Çünkü hafıza kaybı da var. Mesela abdest abdestsiz, vakitli vakitsiz, dur veriyor namaz kılıyor. Bunlara mani olmayın, dur diyor. Mani olmayın. Gece gündüz namaz kılıyor. Kılsın. Tamam mı? Zaten 90 yaşından sonra ona hesap da sorulmuyor. E bütün artıları eksileri hepsi artı diye yazılırmış. İmanlı tabi Tabii Müslümanın. Hepsi artı diye yazılırmış. Hatta benim anneannem vardı. Yani 100 yaşında merdiven dayadıydı yani. yani. O taraf öyle uzun yaşıyordu. E i̇şte onu sıkıştırmışlar falan filan. E demiş. Osman'ım geldiği zaman ben ona soracağım demiş falan. Gittim falan. Dedim. E dedi bunlar böyle diyor falan. Ama şey zeki birisiydi. Hastası da kuvvetliydi. Annem de annesini çekmişti. Yani bayağı da aynı şekilde altyapısı vardı falan. Dedim sen iyi çözülme. Kolayına geldiği şekilde yap. Oturarak namazını kıl. Gerekirse suyla abdest alma, teyemmüm yap. Sen bunları aldırma. Herkes bir şey dediği zaman yak diyormuş. Ben Osmanlı'ya sordum. <laughs> Hatta, ha, müjde, müjde olarak dedim ki bak bundan sonra, bundan sonra seninkiler hep artı yazılıyor. Çok sevinmişti kadıncağız. Seninkiler dedim hep artı yazılıyor falan. Ona çok sevinmişti. Ya belli bir yaşa gelmiş. Ne zorlayıp duruyorsun da. Değil mi? Tamam. E mesela ben o, o yaşlarda şey yapıyorum. Durduğu yerde mesela hemen tekbir getiriyor başlıyor namaz kılmıyor. Ya kılsın ya neyle abdest, başlıyor. Abdesti var sanıyor yoksa. <laughs> evet. Onlara müdahale etme. Peki efendim. İkinci bölümde devam edeceğiz.